Yani anlamıyorum. Neden senin gibi genç, güzel bir kadın, internette hiç yüzünü bile görmediği bir adamla yazışıp bir günde çıkıp yanına gelir ki?
Nazım, biz seninle dört aydır birbirimizi hiç görmeden yazıştık. Ben sadece o güzel kalpli adamı görmek için geldim.
Bir kez daha Nehir'e yaklaştığını hissedersem gözümü bile kırpmam. Seni gebertirim. Buraya da gömerim.
Bir şey soracağım. Bu gece burada kalabilir misin?
Baraj Salı akşamı Fox'ta.